Satürn'ün Balık burcuna geçişi, genel olarak hayaller, duygu dünyası ve maneviyatla ilgili dönüşümlere işaret eder. Satürn, disiplin, sorumluluk, sınırlar ve gerçekçilikle ilişkilidir. Balık burcu ise duyarlılık, yaratıcılık, hayal gücü ve maneviyatla özdeşleşir. Bu iki enerjinin bir araya gelmesiyle birlikte, bireyler ve toplumlar hayatlarında farklı alanlarda etkiler hissedebilirler. İşte Satürn'ün Balık burcuna geçişinin yükselen burçlara potansiyel etkileri. Koç yükselen, Balık burcundaki Satürn, içsel dünyanıza odaklanmanızı ve manevi gelişimle ilgilenmenizi teşvik edebilir. Duygusal olgunluk ve içsel huzur arayışında olabilirsiniz. Boğa yükselen, Satürn'ün Balık burcundaki geçişi, sosyal bağlantılarınız ve arkadaşlıklarınızla ilgili sorumlulukları vurgulayabilir. Gruplar içinde daha fazla liderlik sorumluluğu alabilirsiniz. İkizler yükselen, kariyer ve halkla ilişkilerde disiplin ve sorumluluk gerektiren bir döneme girebilirsiniz. Yaratıcı projelerinizde daha fazla ciddiyet ve odaklanma getirebilir. Yengeç yükselen, Balık burcundaki Satürn, seyahatler, eğitim ve felsefi konularla ilgili sorumlulukları vurgulayabilir. Yüksek öğrenim veya uzun mesafe seyahatleri söz konusu olabilir. Aslan yükselen, finansal alanlarda daha fazla sorumluluk alabilir ve bütçe planlaması yapabilirsiniz. Ortak kaynaklar ve yatırımlarla ilgili disiplin önem kazanabilir. Başak yükselen, Balık burcundaki Satürn, ilişkilerde daha fazla sorumluluk almanızı ve partnerinizle derinleşmenizi teşvik edebilir. Ortaklıklarda daha fazla ciddiyet söz konusu olabilir. Terazi yükselen, iş hayatınızda ve günlük rutinlerinizde disiplin ve sorumluluk gerektiren bir döneme girebilirsiniz. Sağlık ve iyilik haliyle ilgili daha fazla odaklanma söz konusu olabilir. Akrep yükselen, Balık burcundaki Satürn, yaratıcılık, aşk ve ilişkilerle ilgili sorumlulukları vurgulayabilir. Yaratıcı projelerinizde daha fazla ciddiyet ve planlama yapabilirsiniz. Yay yükselen, ev ve aile hayatınızdaki sorumluluklar artabilir. Aile bağlarına daha fazla odaklanma ve evle ilgili düzenlemeler yapma ihtiyacı ortaya çıkabilir. Oğlak yükselen, Balık burcundaki Satürn, iletişim ve bilgi alışverişiyle ilgili sorumlulukları vurgulayabilir. Daha fazla öğrenme ve iletişimde derinleşme söz konusu olabilir. Kova yükselen, finansal konularda disiplinli olma ve kaynakları etkili bir şekilde kullanma ihtiyacı ortaya çıkabilir. Kişisel değerlerinizi gözden geçirme dönemi olabilir.
Balık yükselen, Satürn'ün burcunuzda olması, genel olarak kişisel kimliğinizde dönüşümlere işaret eder. Daha fazla sorumluluk alabilir ve kişisel hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Satürn'ün Balık burcuna geçişi, genel olarak hayaller ve maneviyatla ilgili bir uyanış dönemini simgeler. Ancak bireysel etkiler harita analizi yapılarak daha ayrıntılı bir şekilde değerlendirilebilir.